Herkese merhabalar, günaydın. Tarihlerimiz 22 Haziran ve günlerden Perşembe. Ben Beste Naz Süllü efendim. Her sabah saat 10'da olduğu gibi bu sabah da sizlerin karşınızdayız. Bugün bildiğiniz gibi Fexobit sponsorluğunda herkese açık olan bir yayınımız var. Bu arada diğer kanalımızın ayrıcalıklarından faydalanmak için sizleri en düşük basic paketine de bekliyoruz efendim. Onu da söyleyeyim. Bu arada yakında 4 hanelere geleceğiz üye sayısında. Bilginiz olsun şimdi. Dost var, düşman var, açıklamayayım sayıları. <laughs> Hadi başlıyoruz. Şimdi bugün çok önemli ve çok kalabalık bir gün. Bugün aynı zamanda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın toplantısı var ve aynı zamanda sizlere bir sürprizimiz var. Kiminle diyeceksiniz? Tuna Kaya'yla. Bugün saat 14'te Fexobit'in Twitter sayfasında Space yapacağız ve bu Space yayınında sizlerle beraber hem Bitcoin'de boğa başladı mı hem de Merkez Bankası'nın kararını sizlerle beraber orada tartışacağız. Şimdi ilk olarak şunu söylemek istiyorum. Bir, bugün Çin tatile girdi. Çin tatile girdiği için biraz daha zayıf hacimler söz konusu olabilir. Hani o nedenle haftanın ilk başlarında olduğu gibi çok yüksek bir hareket gelmeyebilir veyahut da Amerika saatinde gelebilir. Yani dolayısıyla gün içerisindeki saatlerimiz değişiyor bununla beraber. Onu söyleyeyim. Hemen devam edelim. Şöyle bir başlayalım hemen fiyatlamalarla. Bitcoin 30 bin dolar seviyesinde. Bizim yani benim bu konuda en ufak bir şeyim olmadı. Yani siz de biliyorsunuz. Saçma sapan yazanlar var. O yazanlar da şu anda bizleri de izliyorlar. Yani bu anlamda biz 40 bin doların geleceğini Mayıs ayında söyledik. Halen daha lafımın arkasındayım. Yaz ayının ortasında 40 bin dolar seviyelerine yaklaşacağız. Bu muhtemelen 36 binler civarında olacak ama 36 binden 40 bine gitmemiz için bizim orada bir kez daha haberle desteklenmemiz gerekecek. O nedenle tekrar söylüyorum, duyanlara duymayanlara yaz ayı ortasında 40 bin dolara doğru yolculuğumuz başlayacak. Bu demek değil ki 40 bin doları görecek. 36 binler, 37 binler gelecek demek. Ondan sonrası için bir haberin gelmesi lazım. Ben ne olur ne olmaz çifte dikişkideyim. O yüzden şimdi bunu da söylemiş olayım. Ethereum bu sabah 1910 dolar seviyesinde. Altın onsu 1930'larda.
2 yıllık tahvillerde çok ufak bir artış vardı. O da zaten dün biliyorsunuz ki Powell'ın konuşması oldu. O yüzden birazdan sizlerle Powell'ı da çekiştireceğiz. Bugün Merkez Bankası kararı öncesinde dolar Türk lirası 23.50'de. Şimdi arkadaşlar Merkez Bankası kararıyla başlayalım. Hem de yavaş yavaş toparlanalım. Ardından da ne yapalım? Kripto paralara geçelim. Ha bir de son olarak bir şeylere de bakalım. Shiba %11, altcoin'lerde bakıyoruz ne var ne yok diye. Kava, pardon ADA %3,5 yukarıda. Devam ediyoruz. Bununla beraber şöyle altcoin'lerde de ufak tefek hareketlilikler var. Toplam piyasa değeri büyüklüğümüz ise 1.14 trilyon dolar. Burası dün 1.07'lerdeydi. Yükselişler burada güzel gitti. Şimdi geliyoruz bugün Merkez Bankası'nın toplantısına. Arkadaşlar bugün bizim Merkez Bankamızdan faiz bekleyenler işte en düşük Standard and Chartered, en yüksek Goldman Sachs %40'a çıkarır diyorlar. Şimdi şöyle söyleyeyim, bizler bugün yeni bir Merkez Bankası Başkanı'yla biliyorsunuz masaya oturacağız. Ama diğer Merkez Bankası kurul üyeleri aynı. Ve dolayısıyla şunu da söylemek istiyorum. Bu anlamda bir dakika. Yok. Bu anlamda şunu da söylemek istiyorum. Ben açıkçası Merkez Bankası'nın %40'lara falan %30'lara çıkaracağını hiç düşünmüyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü ben Erdoğan'ın politikalarının bir anlamda bir kişiyle değişeceğini hiç zannetmiyorum. Bu zamana kadar kimler geldi, kimler geçti. Bugün muhtemelen kademeli artışlara başlandığını, Türkiye ekonomisinde artık politikaların normalize olduğunu değil, olma yoluna girdiğini mesajını vereceklerdir. O yüzden ben bugün yani en düşük beklentim 25 baz puan faiz artışı, en yüksek beklentim ise 75 baz puan faiz artışı. Yani o yüzden ben %14'ler, %20'leri çok fazla düşünmüyorum. Bilmiyorum yani 22 yıldır en azından bir insanı tanırsınız yani. Herhalde öyle olacak. Ve bunun etkisinde ne olacak? Bunun etkisinde dolar Türk lirasında belki çok ufak bir geri çekilme ama ardından yeniden toparlanma göreceğiz. Bu nedenle saat 14'te kulağınız Tuna Kaya ve bende olsun. Fexobit'in Twitter adresinde, elinizde, cep telefonunuzda, işlemlerinizde olsun diyelim. Şimdi devam ediyoruz. Dün Powell'ın konuşmaları vardı. Dün Powell dedi ki enflasyon mücadelesinde uzun bir yol kat ettik ama faiz hedefine halen daha uzaktayız dedi. Ve aynı zamanda faizleri ılımlı hızda arttıracağız dedi. Ve dikkat edin buradaki nüansa, faiz seviyesi farklı, faiz artış hızı farklı dedi. Yani Powell dedi ki belki eskisi kadar her toplantı çatır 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 arttırmayız ama ne yaparız? İki toplantıda bir arttırırız. Ama bu anlamda hedef fonlama oranımızı enflasyona göre ayarlamaya devam edeceğiz ve halen daha çok uzağız dedi. Şimdi dolayısıyla piyasa ne yaptı? Piyasa buradan faiz arttıracağız dedi ve faiz arttıracağız Derken tabii bir anlamda dün Amerikan borsaları da eksi de kapattı. Dün baktığımızda Dow %0.30, Nasdaq %1.5 derken bugün Çin piyasaları kapalı. 3 gün boyunca da kapalı olacak. Niye? Dragon Boat Festivali onlarda yapılacak. Onu söyleyeyim. Bu arada Merkez Bankası'ndan total beklenti %20'ye çıkarması, yani medyan tahmin. Ama dediğim gibi ben çok düşünmüyorum öyle bir şey yapacaklarını. Aynı zamanda bugün saat 5'te de Powell'ın Senato karşısında konuşması olacak Bankacılık Komitesi'nde. Şimdi arkadaşlar bugün de gördüğünüz gibi risk iştahı aman aman öyle bir şey değil. Nerede? Geleneksel tarafta. Ama bizim risk iştahımıza baktığınızda dün 59'larda olan korku ve açgözlülük endeksi artık açgözlülük tarafına geçti. 65'e yükseldi ve bu rakamda baktığımızda şöyle yapalım. Bu rakam da bizim Nisan 2013'ten bu yana en yüksek rakamımız oldu. Şimdi arkadaşlar tabii Powell konuştu, dün bir şeyler söyledi ama ben asıl size başka bir şey söyleyeceğim. Çünkü neden diyeceksiniz. Şimdi Bitcoin ETF başvurularıyla başlıyorum. Sizlere bu anlamda güzel bilgiler vereceğim. Şimdi arkadaşlar ne oldu? Hong Kong'da nasıl ya? Bir dakika. Kendi notumu okuyamadım. Okulda da böyleydim. Yazım rezalettir. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeceğim sizlere. Dün BNS kanalında çok özel bir yayın yaptık. Ali Baba'yı da işin içine kattık. Şimdi Ali Baba konusu, Ali Baba muhtemelen 6-7 tane şirkete bölünecek. Biz bunları Gürşah'la Vatandaş Köşesi'nde 2-3 ay öncesinde konuştuk. Ve Ali Baba bu şirketlerin her birine ya da 1-2 tanesine coin bile çıkarsa bu sefer Bitcoin de öyle 60-70 binler falan değil. Çok daha farklı rakamlar konuşuruz. Onu söyleyeyim. Ama bu çok uzun zaman sonra. Yani bu şimdilik konusu değil. Aklımızın bir köşesinde bulunsun. Şimdi ne oldu? BlackRock dünyanın en büyük fon yönetimi şirketi. 10 trilyon dolarlık fonu var. ETF başvurusunda bulundu. Ve bununla beraber Wisdom Tree de ETF başvurusunda bulundu. Ve aynı zamanda Valkyrie de ETF başvurusunda bulundu. Yani bir anda Amerika'daki bütün bu kurum ve kuruluşlar ne oldu? Hani bayram değil, seyran değil, Bitcoin beni niye öptü oldu. Hepsi beraber ETF başvurusunda bulundu. Peki başvursunlar, çok güzel. Peki şöyle bir durum da var. Ya SEC bunu onaylamazsa diye şey yaptılar. Bakın dün Powell'ı sıkıştıran bütün milletvekilleri, senatörler, temsilciler meclisi üyelerine baktığın zaman hepsi Republican, yani Cumhuriyetçiler diye geçiyor. Ve Cumhuriyetçiler özellikle diyorlar ki zaten kongre çoğunluğu da biliyorsunuz Biden'da olmasına rağmen kongre çoğunluğu Cumhuriyetçilerde. O yüzden kararlar alınırken Cumhuriyetçiler burada masaya yumruklarını vuruyorlar. Eğer bu sene onaylanmazsa seneye Kasım 2024'te Amerikan seçimleri var. Onu seve seve böyle geçirirler. Yani yasaya geçirirler. Anlatmak istiyorum. Biden muhtemelen şutlanacak. Orası ayrı. Şimdi dolayısıyla bu sene olmasa bile seneye bu iş olacak. Şimdi devam ediyoruz.
Bu bilgiyi bana çok soran oldu. Hatta Instagram'dan sevgili Hedef de sormuş. Hedef Para. Kendisini takip edebilirsiniz. Şunu söylemiş. Ya Bitcoin ne zaman, bu ETF'ler ne zaman onaylanacak? Onaylanmazsa ne olur diye. Onaylanmazsa ne olur sorusunu seneye onaylanır diye cevap verdik. Peki Bitcoin ETF başvuru süreçleri ne kadar? Biz neyi bekleyeceğiz diye tabii ki de haklı olarak soruyorsunuz. Bunu da hemen BNS farkıyla şöyle söyleyelim. Araştırdık, taraştırdık. Davaların, legallerin içerisine girdik. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Bitcoin başvuru ya da ETF başvurularına SEC 240 güne kadar uzatabiliyor. Bu da 8 aylık bir süre yapıyor. 8 ayı buradan gelsek ne yapar? 14, önümüzdeki sene Şubat ayına kadar devam edecek bir süreçten bahsediyoruz. Bu süreç yalnız bizi rahatsız etmiyor. Hatta birçok kişi de başvurabilir. Bu bizi pumplıyor. Bu bir. İkinci olarak ise Temmuz ayı içerisinde henüz daha tarih belli değil. Çok baktım ama öyle bir tarih yok. Şunu söylemek istiyorum. Bunlar Temmuz ayında stablecoin yasasını tartışacaklar. Ve aynı zamanda Temmuz ayı içerisinde SEC Başkanı Gary Gensler kovulsun mu kovulmasın mı onu şey yapacaklar. Bana göre şutlasınlar gitsinler. Hadi yallah. Hadi goodbye <laughs> deyip bence yollasınlar. O yüzden Temmuz ayı çok şey gibi olacak. O zaman hadi bir bilgilerimizi toplayalım. 1. Haziran ayı içerisinde Ripple'dan özet karar çıkmasını bekliyorum. Orası Ripple tarafına geçerse çok iyi olacak. 2. Başvurular devam ediyor zaten. 3. Stablecoin yasası, kripto para yasası tartışılacak. 4. Bununla beraber Temmuz ayı içerisinde bir de daha çok şey görebiliriz. Bir de ne olacak? FTX borsası açılsın mı açılmasın mı? Yine BNS farkıyla size tarihine kadar veriyorum. 10 ya da 11 Temmuz'da saat farkına tam hesaplayamadım onu. Bir top mahkeme olacak. Şimdi diğer bir konuya geçiyorum. Asıl önemli konulardan bir tanesi bu. Arkadaşlar dün Powell konuşurken şunu söyledi. Acaba kripto paralar menkul kıymet olarak değil de emtia olarak sınıflandırılsa mı? Bakın bu çok sihirli bir laf. Neden? Çünkü SEC'den çıkar, CFTC'ye geçer veyahut da görev paylaşımı CFTC'de daha ağır olur. Ama bu zamana kadar hani bu menkul kıymet olarak saydıkları bütün o altcoin'ler, Ripple dahil var ya, hani sadece Ethereum kendisini kurtarmıştı. Onların hepsi kurtulur. O yüzden menkul kıymetten emtia'ya geçmek demek SEC'nin ben açıkçası Ripple davasını kaybedecek diye okudum ve bundan sonrası için de sanki biraz yolunu yapıyor. Bu menkul kıymet olarak saydıkları ve bir günde %30 düştükleri coinleri bence toplayabilirsiniz. Yani bunları sepetinize koyabilirsiniz. Bunlar bence milyonluk bilgiler. Devam ediyoruz. Valkyrie'den bahsettik. Federal Reserve'ün emtiasından bahsettik. Bir de şöyle bir haber gördüm CoinColic'te. Bence çok önemli. Türkiye'de yaklaşık 5 milyon kişi kripto sahibiymiş arkadaşlar. Ondan sonra bu kanal 50 TL'de laf oluyor. Şimdi herkes kripto almış. Ondan sonra laf oluyor. Şimdi devam ediyoruz. Öncelikle dolar Türk lirasıyla. Bugün çünkü bizim için önemli konu dolar TL. Şimdi dolar Türk lirasına yani kalkıp da tabii ki de teknik analiz yapacak halim yok. Yani dolar TL'ye, Euro TL'ye ben teknik analiz hiç doğru bulmuyorum. Çünkü zaten müdahale edilen bir piyasa. Ama şunu söylemek istiyorum. Dolar Türk lirası olur da bugün gevşerse burada muhtemelen 22.80'ler falan tavan olabilir. Ama şunu söyleyeceğim. Dediğim gibi ben 23.60'dan çıktım. Ancak şöyle bir durum var. 14'te sizle <laughs> yayın yaparken muhtemelen o anda da dolar alıyor olabilirim. O nedenle ben doları açıkçası 23'ün gerisinde her yerden alırım. Buradaki rakamıyla. Tether biraz daha farklı oluyor. O yüzden sizlere Tether, dolar değil de Tether almak daha mantıklı gibi geliyor. Hatta sizlere bir de işlem çeki hediye edeyim. Komisyon indirimi gelsin. Bildiğiniz gibi bugünün sponsoru sevgili Fexobit'imiz aynı zamanda herkese yayınları açmaktan öte bir de 35BNS referans koduyla üye olanlara da işlem kuponu veriyor ve aynı zamanda bir aylık Gold Kasa üyeliği veriyor. O yüzden bugün Tether almak isterseniz tam doğru zaman, nereden doğru yer neresi bu anlamda Fexobit olacak. Şimdi hemen geçiyoruz bu anlamda Bitcoin'e. Bir de Bitcoin ne yapacak buna bakalım. Şimdi arkadaşlar yani show must go on. Hangi show? BNS şovu. Çünkü neden? Biz bunları söyledik. Biz bunları konuştuk ama şu Çin'in hacimsizliği acaba bir düzeltme getirir mi buna bakıyoruz. Fakat bakın bu düzeltmeleri yanlış okuyorsunuz. Bana bazı mesajlar geliyor. Diyorlar ki ya sattık veyahut da short açtık. Arkadaşlar siz giden bir piyasaya niye short açıyorsunuz? Bakın en başta bu kanalın Bitcoin üyelerine açık olan eğitimlerin birinci eğitimde mi ikinci eğitimde ne söyledim? Trend is my friend. Bazı şeyler çok basit gibi gözükse de uygulamada zor oluyor. O yüzden buradaki sinirlerinizi sizin almanız gerekiyor. Trader psikolojisi böyle olmaz. Ve şu anda eğer Bitcoin şuradan bir daha gider 30.300'leri kıramazsa bir tık ben buradan geriye şunu okurum. %2 yapar. Hani lafı bile olmaz. Hani %2 aşağıdan almak sizi mutlu edecekse 29.200 seviyeleri ana desteğimiz. Olur da ben düzeltiyorum. Sert bir düzeltmeye girdim ama öyle bir haber de yok. Yani ben açıkçası 28.600, 28.500 nereler olursa ben oralarda şey yaparım. Şimdi bakıyoruz bir taraftan da Bitcoin'de bunu söyledik. Satışları düşünmemekteyim. Bence şu anda Bitcoin'e yakalanmayan, elinde Bitcoin olmayan varsa sakın bence vadeliye girmesin. Bu anlamda şu bölgelerde paçal paçal devam etsin. Maliyet yapa yapa devam etsin. Çünkü bu anlamda Bitcoin ben artık bundan sonra düşeceğini değil, yerini en azından koruyacak ve ardından tekrar yukarı doğru gidecek diye bakıyorum. Altında tabii Fed'in faiz arttıracağını öğrendiği günden beri zaten sıkıntıda. Burası 1900'lerin başına gelebilir ve bir yandan da şunu şey yapmak istiyorum. Şimdi bana mesela arkadaşlarımdan geldi. Ben her sabahları yazdım şeylere. Bütün bu bankada desklerde çalışan, hazine desklerine çalışan arkadaşlarıma yazdım. Şimdi birkaç tane daha haber gelmiş. %20 gibi düşünüyorlarmış onlar da. Dediğim gibi ben mi acaba çok şey bekliyorum? Ne yapacak bilmiyorum ama bir yandan da böyle bir haber vermek istedim sizlere. Evet, bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. 14'te Fexobit'in Twitter adresinde görüşmek dileğiyle Tuna Kaya ile çok güzel bir space'imiz olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.